Kayahan Bey.
Ee, öncelikle <clears throat> e, değerli hocamız e, Profesör Doktor Nurhan e, Hanım'a e, buraya kadar e, teşrif ettikleri için kendisine, size, e, değerli başkanıma e, öncelikle e, saygı hürmetlerimi e, sunup teşekkür ediyorum. E, Benim e, değerli hocama e, birkaç sorum e, olacak. Eğer e, e, sorularımı e, yanıtlarsa mutlu olurum.
Hı hı.
Birincisi, <clears throat> e, çoğu e, arkadaşımızın bilmediği e, yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü'nü neden kutladıklarını da aslında e, bilmeyen birçok e, meslektaşımız var. Bununla ilgili e, neden yirmi yedi Mart'ta e, biz bugünü kutluyoruz?
Hı hı.
yirmi yedi Mart'ın seçilmesinin özel bir e, nedeni var mı? Varsa e, nedir diye e, kısaca izah ederseniz çok mutlu olacağım.
Şimdi bugünü e, belirleyen e, biz değiliz. Uluslararası Tiyatro Enstitüsü e, belirliyor bugünü. Yalnız şöyle bir durum var. E, Bizim tiyatronun köklerine baktığımızda, tiyatronun kaynağına baktığımızda e, tiyatronun kaynakları hakkında ritüelleri e, kaynak olarak gösteriyoruz. Tabii bunlar hep e, var, varsayım, hani böyle bir tez ileri sürülüyor. Ritüel dediğimiz şey de e, doğanın bir parçası olan insanın e, doğanın ritmine uygun olarak nasıl e, kışın doğa ölüyor, sonbaharda yaşlanmaya başlıyor, kışın ölüyor, baharda canlanmaya başlıyor, yazın iyice hareketleniyor, sonra sonbaharda tekrar dönüşüyor. Hani bu yıl dönümlerini, mevsim dönümlerini nasıl kutluyorsak, tiyatronun kaynağı da ritüellere dayandığı için genelde bu bahar aylarında e, kutlanan bir tiyatro bayramı.
Hı hı.
E, zaten şeye baktığımızda e, bütün halk kültürlerinde tiyatroların, yani tiyatro ve benzeri törenlerin kökenlerine baktığımızda e, doğanın dönüşümünde bir takım kutlama ve kutsama törenleri yapıldığını görüyoruz. E, büyük olasılıkla Uluslararası Tiyatro Enstitüsü de bunu düşünerek böyle bir Mart sonu yirmi yedi Mart diye e, bir ortak bir e, gün belirlemiş. Biliyorsunuz e, biz yirmi bir Mart'ta Nevruz'u da kutladık.
Evet.
Yani aynı zamanda yeni gün anlamına geliyor. Yani doğanın dönüştüğü e, bir mevsim. Tiyatro e, bayramları da örneğin e, Antik Yunan'ın kaynağı olarak gösterdiğimiz Dionysos e, şenlikleri de bahar e, döneminde Dionysos'un yeniden canlanması, yeniden doğması adına yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir yakın tarih belirlemişler.